Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Hadi gel bu videomda seninle değişim dönüşüm yolculuklarından, içsel yolculuklardan ve arınma yolculuğundan bahsedelim. Canlar hepiniz hoş geldiniz. Herkese mucizeler aksın. Bu videonun hepimize hediyeleri, katkıları nelerdir? Benim ortalama her ay yaptığım online mucize resetleme workshoplarım var. Adına mucize dedim çünkü gerçekten bir mucize. Çünkü her birimiz birer mucizeyiz ve olduğumuz mucizeye açılmak için yaptığımız çalışmalar. Resetleme dedim çünkü bir şeyleri resetliyoruz, bir şeyleri başlangıç noktasına getiriyoruz, bir şeyleri temizliyoruz. Çünkü bizler sürekli üzerimizde olumsuz etkiler alıyoruz. Bu olumsuz etkileri de arındırmamız gerekiyor. Aslında bu bir içsel yolculuk, arınma ve dönüşüm kampı. 4 haftalık yaptığım, dilediğiniz ay katılabileceğiniz her ay yaptığım, genelde haftada bir akşam oluyor. Ama onun haricinde de işte ödevlerimiz oluyor, paylaşımlarımız oluyor, bir sürü arınma çalışmaları yapıyoruz. Aslında bu kampın ekseni etrafından, mesela şimdi işte neredeyiz? Şu an Eylül 2022'de 27. online mucize resetleme workshop olacak. Siz bunu ay ay ilerletin, işte böyle devam edeceğiz. Dilediğiniz zaman, ne zaman enerji akarsa katılabilirsiniz. Bu kamp ekseni etrafında sizi şuna getirmek istiyorum. 4 haftalık bir yolculuk yapıyoruz ki kendi üzerimize düzenli olarak çalışalım diye. Her gün çalışalım diye. Bizim dersimiz haftada bir oluyor ama günlük ödevlerimiz oluyor. Ve burada şunu vurguluyoruz. Bizim egomuz var. Egomuz 24 saat çalışıyor. Biz değişmeyelim, dönüşmeyelim diye geçmiş kararlarımızı korumak için, eski kutularda bizi tutmak için. Ve biz yaşamımıza değişim istiyoruz. Yaşamımıza dönüşüm istiyoruz. Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedenimizle ilgili her alanda değişim ve dönüşüm isteyebiliyoruz. Kilo vermek istiyoruz, bolluk berekete açılmak istiyoruz, dünyayı gezmek istiyoruz, ilişki durumumuzu dönüştürmek istiyoruz, mucize bir ilişki yaşamak istiyoruz. Zihnimizin bıdır bıdır konuşan zihnin susmasını istiyoruz. Ne çok şey istiyormuşuz. <laughs> Herkesin istekleri farklı olabiliyor tabii. Ve bunlar için üzerine çalışmamız gerekiyor. Einstein'ın bir lafı var. Delilik tekrar tekrar aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemektir. O yüzden hadi bizim de farklı bir şey yapmamız gerekiyor. Günlük olarak kendi üzerimize çalışmak. Günde 50 saat değil. Günde ortalama yarım saat kendinize ayırdığınızda tüm yaşamınız değişir. Günde 15 dakika kendinize ayırdığınızda tüm yaşamınız değişir. Küçük yaşamın sırrı küçük şeylerde gizlidir. Küçük küçük o damlalar yarın sel olur ve tüm realite değişir. Bunun için odağımızın, farkındalığımızın kendimizde olması, kendi dönüşümümüzde olması gerekiyor. Bu bencillik değil. Bu şu demek, biz değişince dünya değişiyor. Çünkü ben eğer ailevi durumumu değiştireceksem, ailemle aramı iyileştireceksem kendimi değiştireceğim. Para durumumu değiştireceksem kendimi değiştireceğim. Bedenimi değiştireceksem kendimi değiştireceğim. Yaşamda neyi değiştirmek istiyorsam kendimi değiştireceğim. Ve bu workshoplarımızın da sloganı zaten bu. Sen değişince dünya değişir. Ve bunun için de kendi üzerimde çalışmak zorundayım.
Bu hepimiz için böyle. Niye? Çok fazla olumsuz etki alıyoruz. Doğduğumuz an zaten atasal ve genetik kayıtlarla doğduk. Karma dediğimiz kavramlar var. Üzerimize aldığımız kolektiften çektiğimiz bakış açıları var. Bizim üzerimize yollanan frekanslar var. Üzerimizdeki psikik saldırılar var. Başkalarının bakış açıları var. Ebeveynlerimizin bakış açıları var. Travmalarımız var. Tutunduğumuz kararlarımız var. Kazançlarımız var. Yani fakirlikten bile bir kazancımız oluyor. Yaşamımızdaki sıkıntılardan bile bir kazancımız olabiliyor. Tutunduğumuz alanlar olabiliyor ve bunları göremeyebiliyoruz. İşte bunları açığa çıkarıp ki ifşa şifa demektir. Harfleri değiştirin. Bunları açığa çıkarıp dönüştürmemiz gerekiyor. Veya frekansımızı yükseltmemiz gerekiyor. Veya üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırmamız gerekiyor ki sonsuz varlığımıza açılalım, kendimiz olalım. Ve bu anlamda işte 4 haftalık kampları, bu içsel yolculuk ve arınma kamplarını, dönüşüm ve arınma kamplarını bu yüzden çok önemsiyorum. Çünkü günlük çalışmalar yapıyoruz. Günlük çalışmalar yaptığımızda 21 günde zaten biliyorsunuz bir şeyi yaptığınızda beyinde yeni nöral bağlantılar, sinapslar oluşuyor. Biz bu sinapsları 21 günde oluşturuyorsak biz şimdi burada 28 gün çalışıyoruz. Bir ay hem alışkanlıklar ediniyoruz, hem yeni bağlantıları kuruyoruz, hem bilinçaltımızı temizliyoruz, hem de frekansımızı yükseltiyoruz. Burada bir sürü enerji yükseltme ve frekans yükseltme çalışmaları yapıyoruz biz. Çakralarımızı aktif etme çalışmaları yapıyoruz. Şükürler, vizyonlamalar, hayaller kurmalar, bilinçaltı kodlamaları veya üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırma, affetmeler, bağ kesmeler, korkularımızın içinden geçme çalışmaları, içimizdeki çocukla buluşuyoruz. Ne kadar çok şey yapıyormuşuz. Hakikaten bunları yapıyoruz. Daha yarısına gelemedim bile. Hatta her yeni kampımızda açığa çıkan yeni yeni şeyler oluyor. Yeni yeni mucizeler oluyor. Yeni yeni alanlar açığa çıkıyor. Bunları da daha doğrusu yeni yeni meditasyonlar açığa çıkıyor ve yeni yeni çalışmalar yapıyoruz grubun enerjisiyle. Bunlarla beraber bir yolculuk yapıyoruz. Aslında buradaki işin sırrı odağımızı sağda solda kaçırdığımız o enerjiyi, her yere kaçırdığımız o enerjiyi kendimize döndürüyoruz. Enerji alanımıza hakim oluyoruz. Kendimizi dönüştürmeyi seçiyoruz ve biz biliyoruz ki biz değişince dünya değişiyor ve biz de bunu yaşıyoruz. Bunun üzerine bir de ne yapıyoruz? Bu arada numerolojik analizler de yapıyoruz ki fıtratımızı ve yaratılışımızı görüyoruz. Baskın özelliklerimizi veya eksik çakralarımızı, nelerin üzerine çalışmalıyız veya yaşam yolumuz hangi yönde olmalı? Biz ne şekilde yaşarsak mutlu oluruz? Numeroloji bize bu anlamda ışık tutuyor. Bunları da beraber deneyimliyoruz. Ve bazı arınma, özel arınma seansları da yapıyoruz bu arada. Ve bunların üzerine yine bu kamplarımızın mottolarından biri şükür, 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 şükür. Ve hep diyoruz ki şu anın şükranında ve teşekküründe miyim ki bundan sonra yaşamıma girecek olanların değerini bilebileyim. Hepimizin bir sürü hedefleri var, hayalleri var, yaşamına katmak istediği şeyler var. Peki diyelim ki bunlar gerçekleşti. Biz şu an elimizdekilerin değerini bilebiliyor muyuz ki? Onların değerini bilebilelim. Şu an ben bedenimin şükranında mıyım? Aldığım nefesin şükranında mıyım? Görebilmemin, duyabilmenin, yiyebilmenin, içebilmemin, sahip olduğum ailemin, sahip olduğum imkanların şükranında ve teşekküründe miyim ki Bu mucizevi bedenin ki her saniyede trilyonlarca işlem olan mucizevi bedenin, Yaradan'ın mucizesi olan bu bedenin şükranında ve teşekküründe miyim ki bundan sonra yaşamıma girecek olanların değerini bilebilelim diyoruz ve şükürler yapıyoruz. Günlük şükürlerimiz oluyor. Su üzerine çalışmalar yapıyoruz, suya etiketler yapıştırıyoruz şişelerimize, vizyon panoları yapıyoruz, eğleniyoruz da bir taraftan. Amacımız ne yine? Odağımızı kendimize döndürüyoruz, kendi dönüşümümüze döndürüyoruz. Odağımız neredeyse onu büyütüyoruz çünkü. Odağımız dış insan, dışarıdaki insanlardaysa, odağımız gıybetteyse gıybeti büyütüyoruz. Odağımız dünyanın aksaklıklarındaysa ve yaşamımızdaki olumsuzluklardaysa olumsuzlukları büyütüyoruz. Ama odağımız kendimizdeyse, dur bakalım ya ben bir şeyleri yaşıyorum ama çok istediğim gibi de görünmüyor gibi ama dur bakalım bunun bana hediyeleri nelerdirden işlevsel oluyoruz veya ben bunun ötesine nasıl geçebilirimden işlevsel oluyoruz veya benim için şimdi başka neler mümkün, ben sonsuz varlığım, Yaradan'a bağlanabilmem, Yaradan'ın enerjisine bağlanabilmem, teslimiyete geçebilmem, beyin dalgalarımı yavaşlatmam mümkün. Yani daha doğrusu her şey mümkün alanından işlevsel olacak şekilde çalışmalar yapıyoruz. Ve bu çalışmaların sonucunda da ne geliyor? Değişim ve dönüşüm geliyor kesinlikle. Niye? Çünkü odağımızı kendimize aldık. Sağda solda her yerde bıraktığımız potansiyellerimizi kendimize topladık. Ruh parçamızı kendimize topladık. O zaman dönüşüm geliyor. Bu dönüşümü de nasıl deneyimliyoruz biz? Birileri diyor ki bazı katılımcılarım, bugüne kadar bu arada on binlerce katılımcım oldu. 5 yıldır, yani daha doğrusu 2016-2017 yılından beri bu çalışmaları yapıyorum ve çok keyif alıyorum. Bazıları diyor ki yıllardır hayalini kurduğum evi aldım bu çalışma sayesinde. Yıllardır hayalini kurduğum arabayı aldım. 30 kilo verdim. Eşimle ilişkim düzeldi. Yeni mucizevi bir ilişkiye başladım. İşimde kendimi tıkadığım alanlar dönüştü. Bambaşka kapılar açıldı. Workshop'a başladım, işten atıldım. Ama workshop'un sonuna doğru bambaşka mucizevi bir hayalimden de öte bir işe girdim. Annemle aram değişti. Bozuk olan aram düzeldi. Gibi onlarca ve yüzlerce geri dönüş oluyor. Bunun hikmeti, sırrı, kerameti nedir? Biz odağımızı kendimize döndürüyoruz ve kendi dönüşümümüze şükürlere başlıyoruz, teşekkürlere başlıyoruz, memnuniyetlere başlıyoruz. Üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırmaya başlıyoruz ve sonra diyoruz ki her şey mümkün. Katılaştırdığımız alanlar bu defa yumuşamaya ve dağılmaya başlıyor. Çünkü biz diyoruz ki her şey mümkün, dönüşebilir. Annemle problem de dönüşebilir, zayıflayabilirim, bolluk bereket durumum da dönüşebilir, her şey mümkün. Biz bu alana geçtiğimizde de her şey mümkün oluyor. Çünkü biz neye ne kadar inanırsak o da bizim için o kadar var. Biz neye ne kadar inanmazsak o kadar da iptal ediyoruz. Çünkü her şey bizden bize bumerang şeklinde dönüyor. Bizden bize dönen oynadığımız ilahi matrix oyunun içindeyiz. Bizler birer avatarız ve içimizde neler varsa iç dünyamızda, bilinçaltımızda dışarıya onlar projekte ediliyor.
O yüzden dış dünyayı ben değiştireceksem iç kısmı değiştirmem lazım. Bak ekranı değiştiremiyorum ben. Ekrana yansıyanı değiştirebilmem için o kaynağı değiştirmem gerekiyor. Kaynak da biziz. En temel haliyle zaten en yüce kaynak Yaradan. O aynı zamanda yerde, gökte, her yerde ve içimizde, bütün hücrelerimizde, bütün DNA'mızda. Bunu da her zaman hatırlamamız için, Yaradan'a şükür ve teşekkür alanında olmamız için neler mümkün? Onunla her zaman bağlantıda olmamız için neler mümkün? Ve bu şekilde beyin dalgalarımızı yavaşlattığımızda, bıdır bıdır konuşan zihnimizi susturabildiğimizde ki üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırdığımızda bu oluyor. Çakralarımızı aktif edip dengelediğimizde bu oluyor. Çok şükür. O zaman ne oluyor işte? Sonsuz olasılıklar evreni çalışıyor. Her şey mümkün alanına geçiyoruz. Videonun sonlarına doğru teta beyin dalgasına doğru geçtik. Beyin dalgalarımız yavaşladı ve bağlantıya geçtik. Bunun için de çok minnettarım. Katkınıza şükran, katkımıza şükran. O yüzden bilin ki kendi üzerimize çalışmak çok çok önemli. Böyle yolculuklar çok çok önemli. Böyle kamplara katılın veya katılmayın ama günlük olarak kendi üzerimize çalışmayı birbirimize hatırlatmamız için neler mümkün? Enerjiniz uyduğunda, zamanınız uyduğunda, aktığında enerjiyi takip edin her zaman için. Beraber de bu yolculuğu yapmamız için neler mümkün?